Nevin kendisi için söylüyor. Evet. I will Aslında always e, love yani you. Aslında herkese yabancı bir şarkı söyledi bu programda farkındaysanız. 20 gün önce de söyledim şey konser verdim yabancı şey. Ya pasaportu şey. varmış yok kapı kuleden geçmiş falan bunlar basit muhabbetler. Getir. Get Polemiklere ihtiyacım yok Türk halkı da bunu çok iyi bilir. Kimse de bir şey kanıtlamak zorunda değil. Sen dünya mutfağını çok iyi bilirim diyorsun. Şarkıyı söylemezsen kesişemiş. Şarkıya gidiyor. Of senet şarkı. I will always love you. Bak, nevin söylüyor efendim. Tamam. i should stay i want only be in your way so i go but i know i'm tank of you i will all day Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben Çok mu hayatım, seviyorum Bekir'i? Bak ben benimle dalga geçtiniz şarkı söylerken. Hayır, Yok. bak Hayır. bir şey söyleyeyim mi? Benim gibi yetenekli olun, yetenekli Şu olun. Çok, ben sana yetenekinizle bir yerleri gideceğiz. Ona da buna... etmem. Başka malzeme alıyorum. Sen niye bekire bakıp Always Love You diyorsun ki? Evet, niye bekire? Çok mu Always Love You olacaksın? Ya sana ne? Sana ne demek ne benim, sana ne? Sen yanındaki ben... erkeğe sahip çıkıyorsun. Ne demek? Bas önce sıkı tut yanındaki erkeği tamam mı? Sen Başka kadın bayağı aranızdaki bir... ilişki madem ki sözümü, öyle kesme, sen uzak sözümü kesme sözümü kesme sözümü kesme sen de sözümü, sözümü kesiyorsun, kesme sözümü kesme yeter artık İpek yani. sözümü kesme. Sevmiyorum diyorsun. Bak dinlemeyi de biliyorsun I will konuşmayı da biliyorsun. Be, brav, dinlemeyi de biliyorsun konuşmayı. Karıştırıyorsun her şeyi. Önce bir dinle. Güzel güzel. Tamam Peki. dinlemeyi Peki. öğren önce.